Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Stumble Guys'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Arkadaşlar biliyorsunuz ki direkt böyle bir ücretsiz sandığımız oluyor her gün. Bunu bir açalım. Şansımıza ne çıkacak bakalım. Ne geldi? on tane mücevher geldi. Bilmiyorum ne yaparız. Bir şey yapmayız bununla. Tamam, biz direkt oyunumuza başlayalım arkadaşlar. Şu görünümümüzü bir değiştirelim. Nereden değiştiriyorduk? Buradan. Şimdi şu mu olsak, şu mu olsak? Bence en güzel bu ya. Üf, yakışıklılığa bak be. Aslanım be. Devam. Arkadaşlar videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve tüm bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdiden çok ama çok teşekkür ediyorum. Bakalım bu haritada ne yapacağız? Ya bu haritalar bize göre kolay biliyorsunuz. Yani her bölüm demekten yoruldum. Bu milletin şeyinden gitmek lazım. Arkasından. Kapıları kapatıyorlar çünkü öbür tarafta. Hop buradan geçtik. Ben neredeyim hiç fikrim yok. Kafamda yanıyor ama bir şey. Hop. Şuradan bir zıplayayım kendimi göreyim. Ah be, şuna yetişemeyeceğiz. Hop buna yetiştik. Güzel. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bunlar hop yarısı gitti. Ben geçeyim şöyle. Hop buradan da geçtik. Bir tur daha duracağım. Görüşürüz. Gördüğünüz gibi dört beş kişi kaldık. Şuradan buranın ananı satayım. Ya şey yapmayız da. Aha. Bir şey diyeyim, on... Ne? Ananı satayım. Nasıl eğlendik? Oy, sen sıkıntı yok ya. Başlayalım yine oyuna. Hiç, hiçbir şey olmadı. Bir şey, bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Tamam. Şeydi ya o hani e, neyse. Şey bulamadım.
Tabii efendim.
Arkadaşlar ben Pro Gaming. Bunu kabullenin artık.
Şimdi bunlardan bir küfür ederim.
Aman, aman.
Bak bir küfür ederim sana var ya.
Millet yorumlara zort mort yazıyor. Ya gerek yok yani böyle şeylere. Bir oynuyoruz bu oyunu. Oynamasak niye oynayayım yani? Neyse. Aa bu, bu yeni gelmiş galiba. Bunu bilmiyorum. Aynen bu yeni gelmiş. Bunu hadi. Bak önden giden şerefsizlik yapıyor. Bak bak şeyi yükseltiyorsunuz. Alo. Bak gerek yok böyle şeylere. Alo. Ha yok lan bu eski. Diyorum dur. Hop dön dön abicim dön abicim dön. Bak hiç zorlanmadan hiç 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 hiç. Hop sıkıntı yok. Aha şu an bitti. Ya gördüğünüz aha. Buradan bekleyeceğiz. Bak hayır hayır gerek yok gerek yok. Dur dur dur. Nereye gidiyor? Oo.
Ay ananı satayım. Abi gelsenize bu tarafa yükselsin. Tamam ben de bekliyorum anasını satayım. Ananı satayım. <laughs> Yanında yükseldi lan. Atla aşağı. Ben yaptıklarını görüyorsunuz. Ben insan gibi yükseltmeye çalışıyorum. Ah be. Asya Hanım, Asya Hanım sağdan sağdan. Alo. Çıkmaz oradan o. Oğlum bug'a girdi lan galiba. Aha. Hadi. Ablacığım üstten aynen yüksek olan lan oğlum niye bu alçaktan zıplıyor? Dur neyse sıkıntı yok. Abla üstten neyse anlatmıyorum bir şey ya. Kim kaldı? Anasını satayım. Biz yine en arkadayız. Ben anlamıyorum vallahi anlamıyorum. Ben niye en arkada oluyorum hep? Bakalım abi adam klan kurmuş ete diye. Allah'ım. E E ha daha yeni geldi artık. Bir an bir şey oldu. Açılmadı oyun. Şaşırdım. Ne gelecek? Abicim bak bunlar da çok iyiyim diyorum. Niye anlamıyorsun beni sen ya? Çok iyiyiz çok çok. Şu bunu kullanan kim acaba bu şey şeyi? Hop. Bak. Her şeyin bir taktiği var arkadaşlar. Buradan normalde benim soldan gitmem lazımdı. Bir tık yanlışlık yaptım ama sıkıntı yok. Geçtik. Aha. Aa. Of. Hop. Hoppala. Venucuppala. Dur dur saçmalamayayım. Tamam bunu da geçtik. Lan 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 lan. Hop. Aha. Adam benden önce attı lan bak. Burada stratejik var. Hop bak şimdi zıpladım geldi. Geldi. Hop görüşürüz. Bak gördün gördün değil mi? Bak gördünüz mü? Ana! Ananı satayım. on altı kişi zannetti. Ah be. Lan ne yaptım ben ya? Ananı satayım. Ana on altı kişi zannettim. Rahat rahat geçti. Sen var ya harbiden zort. Ben millet bana zort yazıyor. Niye zort yazdığını anladım şu an. Neyse.
Arkadaşlar. Vallahi bir tık salaklık yaptım. Hop. Buradan bunu zıpladık. Bakın her şeyin bir kuralı var gençler. Bekleyeceksin. Burada bekleyeceksin. Buradan sağa atlayacaksın. Yoksa burayı geçemezsin. Hop buradan. Aa. Aa. Ananı satayım. Ananı satayım. Lan neyse sıkıntı yok. Ben buraya geçeceğime inanıyorum. Burada eğlenmem ben. Arkadaşlar burada eğlenme. Hop. Of. Sıkıntı yok. Bir tık strateji hatası yapmış olabilirim. Ama bu eğleneceğim anlamına gelmiyor. Geçeceğim anlamına da geliyor. Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun oğlum sen? Ondan sonra bekler miyim lan? Direkt geçerim. Ana civciv. Bu da arkadaşım lan bekliyor onu. İnternet falan gitti galiba. Biz yine en arkadayız. Neyse. Hadi abicim güzel bir şey gel bak. O açıkları kapatmam lazım. Hadi. Aha. Bittiniz oğlum, bittiniz. Bir şey değil mi? yedi kişi çıkacak. Niye yedi kişi lan? sekizdi. Ya neyse ben çıkacağım da her türlü. Gerisini bilmiyorum. Burada elenen birileri var mı? Abi iki kişi elendi lan şimdi. Hop. Hop. Aha. Bak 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 bak. Acemilere bak acemilere. üç kişi elendi şimdiden. Güzel. Hadi abicim beş. Oha beş kişi elendi. Harbi benden kolsuzları var ha oyunda. Oha. Ananı satayım. Nerede? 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 Ay. Var ya ucu ucuna kurtardım, ucu ucuna. Harbiden gidiyorduk ya ucu ucuna. Neyse sıkıntı yok. Biz e, yaptık bu işi galiba. Aynen aynen yaptık. Tamam bak burada şimdi benim hızlı olmam lazım. Hiç yanmamam lazım sıkıntı yoksa. Dur. Şimdi adam gibi oynayacağım hadi. Hop bekledim. Ay ananı Allah'tan adam gibi dedim. Bir şey değil mi? Herkes yandı. Bekledim. Gidiyor. Abi önde bir eledok gidiyor ya. Hayda.
Tamam, sıkıntı yok. Ben burada yetişirim ya inşallah şuna. Hop. Hadi oğlum. En uzaktakine baksana. Hello herif. Sıkıntı yok. Aa, hayır. Arkadaşlar diğer haritamıza geçmek için hazırlanıyoruz şu an. Hop. Abi ne ara gittim bir dur be. Ay ananı avradını ya. Oo, güzelmiş şey bak. Elbisen şey skinin güzelmiş. Güzel güzel, beğendim. Arkadaşlar burada biz videonun sonuna gelelim. Biliyorsunuz iki tane bir salaklık yaptım. Olmayınca olmuyor demek ki. Yapacak bir şey yok. Videoyu buraya kadar izlediyseniz videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve tüm bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdiden hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.